Merhaba arkadaşlar, Ayla'nın El Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel oyanın yapım aşamasını anlatacağım kendimce. Kanalıma da ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. 3 renk kullandım bu modele. Çimenli yeşil, motiflere lila ve pembe kullandım. Şu araları modeli göstermek için ben sık yaptım. Siz aralıklı bırakabilirsiniz istediğiniz kadar. Anlatımı da hızlı buluyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde hızlı veya yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Kullandığım iplerim oya ipliği, 4 katlı polyester, tığım 21 numara. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Önce şu aradaki pırpırları yapacağız. Çimene yaptığım. Ben 7 tane yaptım şöyle. Siz çoğaltabilirsiniz. Ben modeli anlatmak için ara boşluğunu kısa tuttum. 4 tane zinciri yaptım. Trabzan altından vurdum, çektim. Bir zincir çektim. Bir kere doluyorum. Hemen yanındaki tığ batıya battım. 2 çektim ve 2 çektim. Tekrar 4 zincir. Yine yaptığım şu ikili trabzan altından vurdum, ipi çektim ve kapattım sık iğne işlemiyle. Yine bir zincir çektim ve yine hemen yanındaki tığ batıya vurdum, 2 çektim ve 2 çektim. Dörder zincir çekiyorum. Trabzan altından vurup ipi çekip kapatıyorum sık iğne ile. Ve bir zincir çektikten sonra tekrar bir kere doladım, 2 çektim ve 2 çektim. Şöyle 7 tane oluyor pırpırlar. 2, 4, 6 ve 7 olacak bununla. Ve dördüncü pırpırımın tepesinde yaptım. Şimdi bir zincir çektim. 2 doladım ve yine 2 çektim ve bir doladım pardon. 2 çektim ve 2 çektim. Tekrar 2 zincir çektim. Yine bir doladım. Yine 2 çektim, 2 çektim ve kapattım. Şöyle 3 tane göz olacak. Tekrar 2 zincir çektim ve 2 çektim, 2 çektim. Bir doladıktan sonra ikili trabzan yaptım. Şimdi motifimizin yuvasını yapacağım. Şimdi 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şu üstlerini boş bıraktığım trabzanların 1 ve 2 göz bırakıp 3. göze tığımı battım, ilmeğimi aldım, çektim ve kapattım. Tekrar yaptığım bu yuvanın içine ipsiz vurdum, çektim ve kapattım.
Şimdi motifimizin şu yapraklarını yapacağım. 5 tane zincir çektikten sonra kapattığım yere vurdum, ipsiz çektim ve kapattım. Tekrar 5 zincir. Tekrar kapattığım yere vurdum, çektim ve kapattım. Tekrar 5 zincir. Yine kapattığım yere vurdum, çektim ve kapattım. Tekrar 5 zincir. Yine kapattığım yere ipsiz vuruyorum. Çekiyorum ve kapatıyorum. 4 tane oluyor. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi 3 kez doluyorum. Yuvanın içine vurdum. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Tekrar 5 zincir çekiyorum ve kapattığım yere ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Şimdi bir kez doluyorum. Bu yaptığım trabzanın dibine vurdum, çektim ve kapattım. Bir kez doluyorum. Dibine vurdum, çektim ve kapattım. Bir kez doluyorum. Yaptığım trabzanın dibine vuruyorum, çekiyorum ve kapatıyorum. Bir kez doluyorum. 9 tane olacak böyle. 7, 8 ve 9. Şimdi yuvanın içine ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Şimdi 1, 2, 3 ve 4. 2 kez doluyorum. Aynı yuvanın içine vurdum, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Şimdi 5 zincir çekiyorum. 4 ve 5. Bu 5 zincir çekip kapattığım yer, şöyle motiflerimizi oluşturacağız orada. Ve şimdi yaptığım trabzanın dibine vurdum, çektim ve kapattım sık iğne işlemiyle. Burada 6 tane sık iğne yapacağım. 3, 4, 5 ve 6. Tekrar yuvanın içine vurdum, ipsiz çektim ve kapattım. Tekrar 4 tane zincir ve 2 doladım, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Tekrar 5 zincir, kapattığım yere vurdum, çektim. Bu ikinci oldu. Ve yaptığım trabzanın altından vurup ipi alıp çekip kapatıyorum. Sık iğne işlemi olacak burada. 6 tane.
Ve bu son. Tekrar yuvamıza indik ve kapattım. Bir kere vurdum, çektim ve kapattım. Yine 5 tane zincir çekiyorum burada. Ve kapattığım yere ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. 5 zincir. Kapattığım yere ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. 5 zincir. Şöyle kapattığım yere ipsiz vuruyorum, çekip kapatıyorum. 5 zincir. 4 tane yapılıyor burada pırpır ve yine 3 kez doluyorum ve 2 çekiyorum. 2, 2 ve 2. Tekrar 5 zincir ve yine kapattığım yere vurdum, çektim ve kapattım. Şimdi bir kere doluyorum ve yaptığım trabzanın içinden ipi alıp çekip kapatıyorum. Tekrar bir kere doladım. Trabzanın altından vurdum, çektim ve kapattım. 9 tane yapılıyor böyle. Bir kere dolayarak bir kere de çekiyorum. Bir kere doluyorum. İpi şöyle bir kere doladım. Trabzanın dibinden vurdum, ipi aldım, çektim ve kapattım. 2, 4, 6 ve 7 oldu. Bu 8 ve 9. Tekrar yuvaya indim. İpsiz vurdum, çektim ve kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum yaprakları. Ve yine bir zincir çekerek hemen yanındaki tığ batıya battım, çektim ve kapattım. 4 tane zincir çekerek pırpırları yapmaya başlıyorum. Çimenimiz böyle devam ediyor. Siz aradaki boşluğu istediğiniz kadar genişletebilirsiniz. Ben modeli anlatmak için arayı sık yapmışım. Modelimiz böyle devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Şimdi birlikte şu motifin yapımını paylaşayım sizlere. Hep birlikte yapım aşamasına geçelim. İpimi bağladım bir ilmekle. Şöyle modeli ters çeviriyorum. Şu yaptığım beşli zincirler vardı. Şu ilk yuvanın içine vurdum. İpsiz çektim ve kapattım. 4 tane zincir çekiyorum ve ikincisinin içine vurdum, çektim ve kapattım. Şimdi modelimizi çeviriyoruz. Bu ön yüzü oluyor. Ve yaptığım bu zincirden oluşan yuvanın içine ipsiz vurdum, çektim ve kapattım.
Şu anda şunu yapıyorum. Şöyle beşer zincir çekerek 3 tane pırpır yapıyorum. <clears throat> Ve 5. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane pırpırımı yaptım beşer zincir çekerek ve ipimi kesip koparıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu oldu. İpimi bağladım bir ilmekle. Yine modeli ters çeviriyorum. Şöyle yaptığımız şu yuvanın içine, ilkinin içine ipsiz vurdum. Çektim ve kapattım. Şimdi 11 tane zincir çekeceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Ve hemen yanındaki ikinci yuvaya vurdum. Çektim ve kapattım. Şimdi çeviriyorum. Ve şu yaptığım yuvanın içine, şu anda zincirden yaptığım yuvanın içine bir kere vurdum. Sık iğne işlemiyle bağladım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir kez doluyorum. 2 çekiyorum ve 2 çekiyorum. Bir kez doluyorum. 2 çektim ve 2 çektim. Bir kez doluyorum. 2 çektim, 2 çektim. İkili trabzanlar yapıyorum burada. 3 tane yaptıktan sonra bir zincir çekip sık iğne işlemiyle yuvanın içine indim, kapattım. Tekrar bir zincir, tekrar bir kez doladım, 2 çektim ve 2 çektim. Tekrar bir kez doladım, 2 çekiyorum ve 2 çekiyorum. Bir kez doluyorum, 2 çekiyorum, 2 çekiyorum. Üçer tane ikişer trabzandan oluşuyor. Ve tekrar bir zincir çekip şu yaptığım yuvanın içine ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Tekrar bir zincir, tekrar bir kez doladım. Tekrar 2 çektim ve 2 çektim. Tekrar aynı işlem, 3 tane trabzan yapıyorum ikişer çekerek ve bir zincir çekip yuvanın içine bağlıyorum şöyle. Tekrar bir zincir, bir kez doluyorum. İkişer çekerek kapatıyorum. 2 çekerek. İkili trabzanlardan oluşuyor. Şöyle ve bu sonuncu 5 tane oluyor. 1, 2, 3, 4. Bu 5. Tekrar bir kez doladım. 2 çektim ve 2 çektim. Tekrar 2 çektim ve 2 çektim. 2 çektim ve 2 çektim. Tekrar bir tane zincir çektikten sonra yaptığım yuvanın içine vurdum, çektim ve kapattım. Şöyle en son bir sık iğne işlemiyle motifi bitiriyoruz.
Şöyle gördüğünüz gibi motifi yapmış oldum. Bitmiş halini paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, modelimizin son hali böyle. Gördüğünüz gibi çıtı pıtı güzel bir model oldu. Kullandığım iplerim 4 katlı oya ipliğiydi, polyesterdi. Çimenli yine yeşil kullandım. Motiflerine lila ve pembe kullandım. Tığım 21 numaraydı. Kanalıma da daha abone olmadıysanız ücretsiz abone olup destek olabilirsiniz. Kendimce anlatmaya çalıştım. İnşallah anlatmışımdır. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.